Merhaba arkadaşlar, FurkitovGamers'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüze G T A Vice City'ye kalamadığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırladığınız kadarıyla bu bölümü geçemeyip yarıda bırakmıştım. Evet, başladık. Direkt bu arabayı alacağım arkadaşlar. C'ye gidelim arkadaşlar, orası daha yakın. Ne haber lan? Bu C'nin görevleri genelde güzel oluyor arkadaşlar. Oraya gitmek istedim o yüzden. A'da genellikle zor görevler oluyor. Mesela helikopter görevi, o bina patlatma görevi falan hepsi A'da çıktı. Ben oyunun kurucusu, kurucusu olsam işte o A'yı isterdim de. Evet, geldik geldik. Bir tane de vurayım arkadaşlar. Sana vuran vurmuş, bir de ben vurayım. Çok mu? Neyse. Hızlı Gonzales, Mor, Mor, Mort.
Mister Vercetti. Colonel, thank you for
Bilmiyorum arkadaşlar. Yalnız direkt elektrikli testereyle. Polis geldi lan. Kaç kaç. Bu arada kaçmış, gel şuna da bir tane. Güzel, ikinci yıldız gelmedi arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun? Şunu da parçala. Heh, kaçarsın öyle. Kaç lan kaç. Oha. Ee, kaldı mı böyle? Hayır, in. Kaç kaç, bulaşma polise. Lan inşallah ölmez bu. Ha, tam ölmedi. Zıpla. Oha, zıplamıyor. Lan koş. İnşallah geçeriz polisi. Evet, geçtik. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz gibi bir şey söyledi arkadaşlar polis. O yüzden hoş bulduk dedim. Şimdi oyunun sesi azıcık kısık olduğu için siz espriyi anlamayabilirsiniz. O yüzden söyleyeyim dedim. Yani niye tekrar tekrar e, tekrarlıyorsun, salak mısın demeyin. Gonzales. Gonzales bekle bizi. Lan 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 lan. Şu aradan geçeceğim arkadaşlar. Geçemedim. Ben niye çömeldim şimdi burada?
I'm gonna shut that big mouth of yours.
Gonzales.
Hey, he's got a blade. Stop running, you fat slime ball.
Evet.
Away from me, you cheap bastard.
Silah var bunlarda. Gel. Neyse silah kullanacağım arkadaşlar.
Oh, sweet Jesus.
Lazım oldu o bilir.
I've wasted my life and my looks.
O casus efendi.
Stand still and I'll make it quick. I pay you double, dummy.
Öldü. Kaç kaç kaç. İki, iki yıldız oldu. Lan. Al işte. Şurada bir tane yıldız var, ona yetişebilirsen. Gerisi kolay arkadaşlar. Bir yıldız da aldığıma göre çarpma. Evet, bu iyi oldu arkadaşlar. Arabayı boyatalım. Yani sadece boyatmayalım. Tamir de olsun. E olsa ne yapayım, arabadan mı çıkayım? yüz dolar. E paramı aldın. Yok, almamış. iki yüz elli dolar verdi arkadaşlar. Ben direkt yeniden C'ye gideceğim arkadaşlar. Ondan sonra A'nın görevini yapar. Kapatırız bölümü. Dur. Yanlış elimdeydi. Radyoyu açmayacağım arkadaşlar. Yoksa sesim az geliyor.
Hop, polis görmedi, iyi oldu arkadaşlar. Polisin önünde arabaya çarptım. Al işte. Şuna çarpayım uçurayım arkadaşlar. Ben niye gelen geçen çarpıyorum arkadaşlar hiç bilmiyorum da. Neyse böyle devam edeceğim. Ne güzel sürüyorum. Şuna da bir tane. Şuna da bir tane. O, oha kıvılcım çıkıyor da arabaya bir şey olmuyor. Alışveriş mağazasında terör. Mağazasında terör, evet.
Tommy, come and join me.
Selamünaleyküm.
This looks delicious, huh?
Oha lan ne yiyor?
Tap your snout.
O ne lan?
No, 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 no thanks.
Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the stench of corruption.
Fil kafası mı o? Oha senin amına koyayım ben. Fil kafası yiyor adam. Kaç oğlum, bunlar çok tehlikeli insanlar. Fil kafası yiyor. Yakında bunlar senin de kafanı kopartıp yer Tommy. Sen böyle bakıyorsun da şimdi bana. Neyse ben niye buna bakıyorum? Oha. Şuradan al işte. Yakınmışız arkadaşlar zaten geldik. Oha. Ya abi. Sayıyla mı gönderiyorsunuz sizi polise? Arabanın önüne atlıyor. Kaç kaç. Nerede bu adam? Lan. Selamünaleyküm hacı.
The rain, she's très wet this time of the year.
What?
Ah, comment?
Nece konuşuyor lan bu?
Cortez sent me. Just give me the damn chips.
Oh, d'accord.
Freeze imperialist American pig! That is propriété de the gouvernement français. Hand it over!
You American idiot! They followed you here.
Shoot him!
You got to do better, Mister Snell.
Amına koyayım ırkçısı. Oha oha kaç lan. Kaç. Kaç. yetmiş dokuz can. Şimdi ben hangi silahla öldüreceğim bunu arkadaşlar hiç bilmiyorum. Neyse devam edelim direkt.
Al işte. Bak. Bak yürü git şuradan.
To a little league game when you live in a communal farm growing drugs.
Oğlum yürüyün gidin lan. Başka suçlu mu yok?
It's awful. And that's what my life is about, looking down on others.
Yes, I... Ha! You eat my dirt. F my pay.
Hadi.
No, fat American stupid.
Geber. Ulan.
Now, being selfish is a virtue.
Yürü yürü.
The best thing you can do for someone that needs help.
Kuryeci öldü. Benim lan çipler, uzak durun. Çiple, çip, cip, çip. Nasıl okunuyor bilmiyorum. <laughs> Çip. Evet, yanlış yazmış onlar.
Guess what?
Şimdi direkt gideceğim arkadaşlar, polislere bulaşmayacağım.
Every ten years, someone's invading, burning down their homes, and taking their gold.
yüz elli üç, yüz elli üç değil, elli üç canım var arkadaşlar.
Napoleon, Stalin, Attila the Hun.
Oha, hayvan lan, bir gramlık canım var. Koş abi. Koş koş. Koş. Hayvan gibi dalıyorlar adama. Araba. Al işte, gelen araba istedik, gelen arabaya bak. Burada peşime takılmazlar inşallah arkadaşlar. Evet, şu motora yetişebilirsem arkadaşlar. Çok iyi olur. Koş. Koş ulan. Ulan niye şimdi benim peşime takılıyorsunuz ki? Siz o kadar suçlu var. Neyse şuradan direkt gidelim arkadaşlar. E bin. He, iyi buraya getirmiş. A'ya götürmemiş. Neyse paramı da aldı. Neyse arkadaşlar, adam gibi yapacağız bu görevi mecbur. Ben niye böyle gidiyorum neyse. Ye, ye, ye. Evet. Alışveriş mağazasında terör. Bu sefer düzgün okudum arkadaşlar.
Tommy, come and join me. This looks delicious, huh? Happiest now.
Ne katılacağım sana lan?
No, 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 no thanks.
Filyon.
Tommy, you are like a pompous...
Arkadaşlar o filmi hala çözemedim. Eğer fil değilse de e, yorumlarda o fil değil falan <laughs> yazmayın. Alışveriş mağazasında kuryeciyi bul.
Tail on a nasty rash. You'll get the picture.
Imagine when I married one.
Silah, silahımı da aldılar arkadaşlar.
Anyway, what was I saying?
Uh, you were discussing the pre-Tennantron, which I understand is a games machine.
Öldüremeyeceğim büyük ihtimal.
Then you swore.
I'm sorry, it makes me So mad. I mean, what I heard my son, Patrick the third, I heard him using slang words in the house the other day.
Hmm, bunu kapattıktan sonra bir video daha çekeceğim arkadaşlar.
Rad and cool and stick it.
O da geçen hafta yapamadığımız bölümü tekrar çekeceğim işte.
I I beat him to within an inch of his life, and he will never make that mistake again.
Tam buraya gelelim, gelelim.
Uh, American.
Oha, içeriye kadar arabayla girdim resmen. Kalsın burada araba. Sanki geri gelip alacağım. Ama kalsın. İhtiyacı olan alır. Lan
The rain, she's très wet this time of the year.
What?
Ah, comment?
İngilizce konuş lan. Hatta Türkçe konuş lan.
Cortez sent me. Just give me the damn chips.
Oh, d'accord.
Freeze imperialist American pig! That is propriété de the gouvernement français. Hand it over!
You American idiot!
Don orada Amerikan domuzu.
Shoot him!
You got to do better, Mister Snell.
seksen canını kurtardık arkadaşlar.
Au revoir, you new crétin.
Yürü lan.
Ha! You eat my dirt.
E abi ben bir kişiyim, bir arabaya çarptım diye polisler beni kovaladı. Bunlar alışveriş merkezine silahla askerler çağırmış. Onlara bir şey yok.
Medium of dance, two men battle for one by euphoric and vehement gyrations on stage.
Tren Vice City. E düş. Düşüremedim hala arkadaşlar. Silah yok işte. O yüzden büyük ihtimal işte. Bir de hızlı gidiyor. Bilerek bu motoru vermişler herhalde.
Flailing around like they're having a seizure.
Ben niye bunu geçip duruyorum abi? Bilmiyorum.
The present and the future. This features a futuristic laser show.
E niye öyle gösterip yan geliyorsun? Hiç uğraşamayacağım şimdi polislerle. Şuradan yıldız alacağım arkadaşlar. Bölümü uzatmak istemiyorum. Video yüklenirken zorluk yaşıyorum, bunu bilen biliyor. Oha, kadın resmen uçtu. Ben bunu Cortez'e mi götürecektim? Evet. Şimdi de düşeceğim. Ne güzel. Ne güzel. Canım da şimdi yarıya inecek. Bilemedim, altmış bire indi. Yarı elli oluyor arkadaşlar. Neyse, bu kadar matematik yeter. Bölüme dönelim. Çabuk lan, çabuk çabuk. Hadi yakala lan. Yakala. Abi özür dilerim. Tamam. Kurtulduk.
Ha, yakalayamadı. Şuradan geçelim arkadaşlar. Buraya zaten araba giremez. De nasıl çıkacağım? Orası da şey. Al işte. Oha. Oha, girdiler. Ciddi ciddi girdiler. Abi çekil. Evet. Kurtulduk arkadaşlar. Büyük ihtimalle bitireceğiz görevi. Şey, hadi yakala. Oha. Buraya kadar takip etti abi. E, iyi ondan ben söyleyeyim Tommy. Evet arkadaşlar, bugünlük bir bölümün daha sonuna geldik. G T A Vice City'ye bir bölüm sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Maalesef şimdi edemiyoruz. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.